Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, sizler için dünyaca ünlü Jennifer Lopez'den güzel haberler, yepyeni bir video düzenledik. Ünlü Amerikalı şarkıcımız Jennifer Lopez yirmi yıl önce ayrıldığı oyuncu sevgilisi Ben Affleck ile dünya evine girdi. iki bin ikinci yılda nişanı atan çift ikinci kez şans verdikleri ilişkilerini evlilikle taçlandırdılar. Videomuzu beğendiyseniz ve en güzel haberlerden her zaman haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, bol bol yorum yapmayı ve bildirim butonlarına tıklamayı unutmayınız. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler.